Merhabalar sevgili futbol ve iddaa severler. 5, 6, 7 Ağustos iddaa bülteni tahmin videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu bülten Avrupa Bülteni, Şampiyonlar Ligi, UEFA Avrupa Ligi ve Konferans Ligi'nden oluşuyor. Biz de yeni sezonu açalım dedik. 2025-2026 sezonu herkese hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlı, futbola doyacağımız bir sezon olsun diyelim. Biz de bu süreçte elimizden geleni yapacağız. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Şimdi iyi dileklerimizi ilettik. 5, 6, 7 Ağustos Avrupa Bülteni'nden ben 8 maç öne çıkardım. Bu maçlarla ilgili düşüncelerimi sizlere aktaracağım. Kısa kısa nedenlerle. Ve en sonunda da spontane bir kupon vereceğim. Bakalım nasıl bir kupon ortaya çıkacak. Bu maçlardan sizin kafanıza esen yatan varsa bunları değerlendirirsiniz. Yatmayan varsa da pas geçersiniz. Çünkü biz ne diyelim, ne dersek diyelim hiç önemli değil. Son karar sizlerin, kazanç da sizin, kayıp da sizin. Aynı şekilde bu bize de yansıyor. Bu işin içinde kazanç da var, kayıp da var. Geçen yıl biri Twitter'dan bana benim verdiğim 10 maçlık bir bültenden 3 maça 150 bin basacağını söyledi. Ben de aman yapma etme dedim. Çünkü bu iş para kazanma kapısı olarak görmüyorum. Ben görmemenizi de tavsiye ediyorum. Ama bana dedi ki benim çiftliğim var dedi. Benim param var. Ben oynayacağım dedi. İşte nesineden oynadı. Kuponu da tuttu. Bazıları için 150 TL çok para. Bazıları için 150 bin bir para değil. O yüzden hepimiz arkadaşlar, burası en önemli, en can alıcı nokta. Lütfen oyunlarımızı oynarken kendimizi ve sosyal hayatımızı risk etmeyecek kuponları yapalım. Bu işe bir sinemaya gider gibi, bir konsere gider gibi bir aktivite, bir hobi olarak görelim. Nasıl oralara gidip paralar harcıyorsak buraya da biraz para harcıyoruz. Neden? Çünkü futbolu çok seviyoruz. Futbolun izlenmesi, yorumlanması, tahmin edilmesi güzel geliyor, hoş geliyor bize. Bundan keyif alıyoruz. Bu keyfi de lütfen yani daha kötü, dramatik bir şeye çevirmeyelim arkadaşlar. Kazanırsak daha eğlenceli bir şeye çevirelim. Her zaman dediğim gibi En önemlisi bu. Lütfen risk etmeyin çünkü sezon yeni başlıyor. İddaa videolarımız geliyor. Bana mesajlar geliyor bazen, ben bittim, ben tükendim. Bitirmeyin arkadaşlar kendinizi, tükenmeyin. Futbol her zaman dediğim gibi çok cazibeli bir oyun. Ne zaman neyin olacağı hiç belli olmaz. Diyelim, kamu spotunu verdikten sonra maçlarımıza geçelim. İlk maçımız 5 Ağustos Salı günü Dinamo Kiev Pafos mücadelesinden. Dinamo Kiev Malta'nın Hamrun takımını net bir şekilde eleyerek bu tura geldi. Pafos da İsrail'in Maccabi Tel Aviv takımını eledi. Pafos da biliyorsunuz Güney Kıbrıs Rum takımı. Onlar da ağır defans yapıyor. Aslında bu maç için önce alt seçeneğini düşündüm. Alt seçeneği cazip geldi ama ben ne olursa olsun Dinamo Kiev'in Pafos'u yeneceğini düşünüyorum. En azından belki deplasmanda zorlanabilir Dinamo Kiev ama tabii burada da Dinamo Kiev kendi sahasında oynamıyor savaştan dolayı. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Ben bu maçta Dinamo Kiev'in buna alıştı çünkü Dinamo Kiev Ukrayna'da kendi sahasında maçlarını oynamıyor ama Avrupa'nın çeşitli yerlerinde maç oynamaya alıştı. Ben Dinamo Kiev'in kazanacağını düşünüyorum. Dinamo Kiev Pafos maçını maç sonucunu 1 olarak tahmin ediyorum. İkinci maçımız Şkendija Karabağ mücadelesi. Biliyorsunuz Karabağ Azerbaycan takımı, Şkendija da Makedonya takımı. Şkendija Galler'den TNS ve Romanya'dan Steaua Bükreş'i eleyip buraya geldi. Aslında TNS'yi elemesi çok normal ama Steaua Bükreş'i elemeleri biraz dişli bir takım olduklarını gösteriyor. Karabağ da İrlanda'nın Shelbourne takımını çok rahat geçti ve bu tura geldi. Karabağ belki turu kendi sahasında atlayabilir ama yine de ev sahibinden iyi bir takım olduğunu düşünüyorum ve bunu da sahaya yansıtacaklarını düşünüyorum. Karabağ galibiyetini bekliyorum. Şkendiya Karabağ mücadelesini maç sonucu 2 olarak tahmin ediyorum. Çarşamba gününe geçelim. Çarşamba gününde yine Şampiyonlar Ligi playoff mücadelesi, temsilcimiz Fenerbahçe Feyenoord deplasmanında olacak. Feyenoord'u da biliyorsunuz Van Persie çalıştırıyor. Fenerbahçe bazı transferler yaptı. Bunlardan verim alırsa ki ölüsü ölü Fenerbahçe'nin bile ben Feyenoord deplasmanında gol bulacağını düşünüyorum. Feyenoord'u da biliyoruz. Böyle iç sahada skor üstünlüğünü, tur avantajını ele almak için galibiyet odaklı oynayacaklar. Bu da onların hücumda zengin, hücumda kalabalık bir oyun anlayışıyla oynayacaklarına işaret ediyor. Tabii ki Feyenoord Fenerbahçe karşısında bence de çok rahat gol bulabilir. Dolayısıyla maçı zaten yorumlarken karşılıklı gol vara getirdik. Bence umarım Fenerbahçe de Feyenoord'un aldığı riskler neticesinde geride verdiği boşlukları değerlendirerek galibiyete uzanır. Yani bol pozisyonlu bir maç bekliyorum. İki takımın da skor üretmesini bekliyorum. O yüzden karşılıklı gol var ve 2.5 üst seçimini öne çıkardım. UEFA Avrupa Ligi mücadelemiz var. Yine 6 Ağustos Çarşamba gününden Rijeka Shelbourne'le oynuyor. Rijeka Bulgaristan'ın Ludogorets takımına elendi. Shelbourne'de demin dediğim gibi Azerbaycan'ın Karabağ takımına elendi. İki takımı yan yana getirdiğimiz zaman ciddi bir güç farkı görüyorum. Rijeka Hırvatistan Ligi'nde mücadele ediyor. Shelbourne'de biliyorsunuz İrlanda takımı. Ben ev sahibinden rahat bir galibiyet bekliyorum ama galibiyet oranı düşük olduğu için ben Rijeka'nın gollerine yöneldim. Ev sahibinin en az 2 gol atmasını bekliyorum. Rijeka Shelbourne maçını ev sahibi 1.5 üst olarak tahmin ediyorum. Çarşamba günü de bitirdik. Perşembe gününe geçelim. İlk maçımız Haken Brann mücadelesi. İsveç ve Norveç ekibinin karşılaşması olacak bu mücadelede. Haken biliyorsunuz Anderlecht'i elemişti. Brann da Şampiyonlar Ligi'nde Avusturya'nın Salzburg ekibini elenip UEFA Avrupa Ligi'ne düştü. Buradan da elenmek istemeyeceklerdir. Haken de Anderlecht'i eledikten sonra daha düşük potansiyelli Brann'a elenmek istemeyecektir. İki takımın da defansif zaaflarının olduğunu lig mücadelelerinden biliyoruz zaten. İki takımı da Spor Toto vesilesiyle de tanıyoruz. Haken iç saha avantajını sonuna kadar kullanmak isteyecektir. Ama ne olursa olsun ben Brann'ın bir golü olduğunu, bir gol atacağını düşünüyorum. Hal böyle olunca 2.5 üst ve karşılıklı gol var. Gol bahislerini tavsiye ediyorum. Yunanistan'a geçiyoruz. PAOK Wolfsberger mücadelesi. PAOK Yunan temsilcisi bildiğiniz gibi, Wolfsberger de Avusturya temsilcisi. Tabii ki Wolfsberger bir şeyler yapmaya çalışıyor ancak PAOK deplasmanında ben kendilerine şans vermiyorum. Ateşli taraftarıyla PAOK kazanır diyorum. Maç sonucunu 1 olarak tahmin ediyorum.
Konferans Ligi'ne geçelim. Perşembe günündeyiz. İlk maçımız temsilcimiz Başakşehir Viking mücadelesi. Viking de biliyorsunuz Norveç Ligi'nde bu sezon iyi bir çıkış yakaladı. Şu an için iyi gidiyorlar. Ama sezon sonuna kadar bu şekilde götüreceklerini düşünmüyorum. Açıkçası ben temsilcimiz Başakşehir'i bu turun favorisi olarak görüyorum. Bu maçın özelinde ise ben Başakşehir yenilmez diyorum ama yine Viking'in defansif zaafları ve iç sahadaki golcü kimliği nedeniyle gollere yöneldim. Dileyenler karşılıklı gol var. Dileyenler 0-2 çifte şans alabilirler. Alternatifli bir tahminde bulundum. Artık son karar sizlerin, hangisini isterseniz. Son maçımız Kauno Zalgiris Arda mücadelesi. Kauno İzlanda'nın Valur takımını eledi. Arda da Finlandiya'nın Helsinki takımını eleyip bu tura geldi. Biri yoluna devam edecek. Ben Litvanya temsilcisi Zalgiris'in iç sahada olması nedeniyle birkaç adım önde olduğunu düşünüyorum ki Kauno Zalgiris formda biliyorsunuz, Litvanya Ligi devam ediyor ve ben ev sahibini önde görüyorum. Arda da Bulgaristan Ligi'nde istediği başlangıcı yapamadı. Geçen sezonun uzağında bir başlangıç yaptılar. Tabii ki onlar da buradan bir beraberlik çıkarmak isteyeceklerdir. Ancak oran bana iyi geldi. Ben Kauno Zalgiris'i ideal kuponlarımda değerlendireceğim. O yüzden buraya da aldım. Maç sonucunu 1 olarak tahmin ediyorum. Şimdi 8 maçımızı verdik arkadaşlar. Kupona geçelim. Kuponu spontane vereceğimi söylemiştim. Bakıyorum. İlk maçımız Feyenoord Fenerbahçe 2.5 üst olsun. Ben çünkü Fenerbahçe'nin atacağı gol, inşallah gollerin maçı üst seviyesine getireceğini düşünüyorum. İkinci maçımız Rijeka Shelbourne olsun. Dikkat ederseniz şu anda buradan da not alıyorum. Çünkü spontane olacağını söylemiştim. Rijeka Shelbourne mücadelesini ev sahibi 1.5 üst olarak veriyorum. Üçüncü maçımız PAOK Wolfsberger mücadelesi olsun. Bu maçı da ev sahibi kazanır diyorum. Kuponu tekrarlayalım arkadaşlar. Feyenoord Fenerbahçe 2.5 üst. Rijeka Shelbourne ev sahibi 1.5 üst ve de PAOK Wolfsberger maç sonucu 1. 3 maç olarak tuttum. 4'ü zorlamak isteyenler Haken maçına bulaşabilirler. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kısmet olursa hafta sonu iddaa videosunda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Bol şans ve bol kazançlar diliyorum. Hoşçakalın.